Herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız W211 E200 kompresör. Aracımızın sorunu yağa su karıştırmıştı. Bu aracımızda daha önce yaptığım bir resimli paylaşımda ekleyememiştim. Silindir kapağını değiştirdik bu aracımız. Bu kısımda kılcal çatlaklar var. Su kanallarında aşırı çürüme mevcuttu bunun. Şu şekilde gösterelim. Bunlar tamamen ucuz antifriz. Zaten boyasından, renginden belli, içindeki mavilikten. Kalitesiz antifrizlerle meydana gelen hasarlar. Termostatımızı biz Mahle marka kullandık. Üzerinden çıkan termostatın durumu bu şekilde. Mıknatıslarımızı değiştik. Pierburg marka kullandık. Flanşlarımız tamamen çürük, kırık vaziyette çıktı. Bundan bu hale gelmesinin sebebi tamamen kalitesiz, ucuz antifriz kullanmak, suyla kullanmak. Şu an termostatımızı açtı. Bir de en çok merak edilen bir konu hararet durumu. Benzinli araçlarda olması gereken noktamız şu an termostatın açtığı nokta. Ne yapıyoruz? Araçlarımızda kaliteli, düzgün antifrizler kullanıyoruz. Yaz kış demeden 4 mevsim su kesinlikle kullanmıyoruz. Aracımıza değer ve önem veriyorsak. Herkese güzel bir hafta diliyorum.